Just to stay afloat, been building a
Ünlü yorumcu İzzet Yıldızhan, oğlu Mustafa Yıldızhan'la alışveriş yaparken kameralara takıldı. Muhabirleri selamlayan Yıldızhan, 72 saatliğine özel izin alıp İzmir'den İstanbul'a geldiğini söyledi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Merhaba abi, nasılsın?
Kolay gelsin. Çünkü konuşurken bunları böyle yapmamız lazım. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz abi, nasıl geçiyor? Korona günleri değil.
Bugün İstanbul'da önemli bir görüşmem vardı, geldim. Döneceğim yani. Akşam da tekrar döneceğim. Bir gün, iki günlüğüne izin aldım. Zaten normal vatandaşlar gibi 72 saat herkes gibi olduğu gibi bize de öyle izin veriyorlar. İzin aldık. Mustafa ile beraber araçla gelip gidiyoruz zaten.
İzzet Yıldızhan karantina nedeniyle berberler kapalı olduğu için oğlu Mustafa'nın saçını kendisi tıraş etmişti.
Mustafa'nın saçlar gitti. Hünerlerinizi konuşturdunuz İzzet Bey.
Biraz uzadı şu anda ya. Biraz, biraz uzadı Mustafa'nın saçları.
Aynı şeyi Mustafa yapsa acaba sizin tepkiniz ne olurdu? Herkes onu konuştu.
Şu an <laughs> Mesut, şu an Mustafa neyin peşinde biliyor musunuz? Babacığım sen benim saçımı kestin. Sana da diyor sakalı bırakmışsın diyor. Çok uzun iyi de olmuş diyor. Gel diyor çok karizma olursun diyor. Saçını bir benim gibi yapalım. Şu an beni ikna etmiş.
İkna edebildim mi bari sizi? Öyle mi?
Etmiş.
Ünlü sanatçı koronavirüs salgınının ardından hayatı yeniden sorguladığını söyledi.
Hayatın boş olduğunu, herhangi bir şeyin gelip senin hayatına mal olabileceğini, bir virüsün hayatına mal olabileceğini, işte evden çıkamıyoruz. Malın olsa, paran olsa, mülkün olsa ne yazar? Oturuyorsun işte.
Yıldızhan'a Serdar Ortaç'ın da benzer sözler söylediği ve Demet Akalın'ın bu lafları üzerine alınıp tepki gösterdiği hatırlatıldı. Ortaç sosyal medyadan yayınladığı "Şimdi daha çok ayakkabın olsa, daha çok çantan, binlerce ceketin, harcayamayacak kadar paran. Nereye gideceksin? Nerede giyeceksin? Artık sen de herkes gibisin" sözleriyle dikkat çekmişti. Yıldızhan'ın soruya yanıt verirken arasının bozuk olduğu Demet Akalın'ın adını bile anmaması dikkat çekti.
Açıklamanıza benzer bir açıklamayı Serdar Ortaç yapmıştı. Sanat camiasından bunu üzerine alınan çok sert tepkiler verenler oldu. Sizin daha önce tartıştığınız bir isim mesela Demet Akalın. Serdar Bey'in açıklaması vardı işte yatların katların olsa ne olur bu dakikadan sonra. Üzerine alıp bayağı saydırdı Serdar Bey.
Ya tabii ben Serdar'a katılıyorum. Da Serdar'ın ultra lüks yaşadığını, hayatı muhteşem yaşadığını şahitlerden biriyim yani. Şimdi de çok standart bir hayatın içinde, rahatsızlığı nedeniyle işlerinden, hayatından, evlilikleriyle ilgili bir sürü özel hayatında sıkıntılar oluştu. Hastalığından dolayı da haklı, en doğru o bilir. Yani Allah kimseyi bu denli düşürmesin. Doğru. Yatların, katların olsa ne yazar? Yani biraz daha ki sakin bir yüzleşmemiz lazım hayatla.
İzmir'de otel işleten ve 286 kişiye iş imkanı sağlayan Yıldızhan, Devlet Bankası'yla çalışmadığı için son dönemde çok zorlandığını belirtti. Yıldızhan geçen günlerde işlettiği otelde oğullarıyla koronavirüs temizliği yapmıştı.
Turizmin içindeyim.
Bütün oteller kapalı. Ha baktığınızda turizmle ilgili ben mesela şunu beklerdim. Bütün turizm alanında olan kredilerin yapılandırmasını sağ olsunlar bu kararı aldılar ama faiz oranlarını çok düşürmeleri lazımdı. Bütün oteller kapalı ve herkes mağdur. Bu yönden iyileştirme beklerdik biz. Hani faiz oranı alınmaması açısından. Tabii. Şimdi ben çalışmıyorum. Borcum var bankaya. Adam bana tamam diyor yani. Ödeme diyor İzzet'ciğim diyor. Ama diyor ki faizini getireceksin bana. O zaman ben neyle kazanıyorum? İşçime şu an ücretli izne çıkarmışım. Haliyle bir sürü insan çalışıyor yanımızda. Benim şu an resmi kayıt olarak 286 tane kayıtlı resmi çalışanım var. Beraber olduğum, beraber birlikte çalıştığım arkadaşlarım var. Şimdi düşünebiliyor musunuz bunu? Ben ne kadar dayanabilirim?
Çok ciddi bir
Borcum olmasa dayanırım.
Ünlü sanatçı son olarak şehitlerimiz için notuyla piyano ve bağlama eşliğinde türkü söylediği bir video paylaştı. Alişan videonun altına "Abi ağzına sağlık, çok iyi okumuşsun. Bir de müjdem var sana. İki tuşlu piyano siparişi verdim sana. Artık çok daha rahat çalacaksın" esprisini yazmıştı.
Ağlayanın anan bacım, elim kızı yas mı tutar? İlk böyle bu enteresan yorumlar senden geliyor. Ama teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum ben de kardeşimi. Dün bana gece oturdum, parça okudum böyle. Yani bir daha hatta bu böyle bir duygusal bir konuşma da yaptım. Doğru olandı yaptım. Hani şehitlerimize gönderdim. Duygulu oturdum, parça okudum. Hemen altına yazmış. Sana çok iki parmaklı piyano siparişi verdim.
iki parmak notu oldu.
Ya arkadaş ben yani ben neydi bizim Fazıl Say değilim ki ben. Ben işte oturduk, Mustafa da bağlamayı eline aldı.
Nuri.
Beraber <laughs> o da bir tek notadan beraber okuyoruz. Amacımız oradan ses almak. Ama ilk dalga geçenlerden biri benden Alişan. Kaçırmadım. Ben ne yazdım? Dedim ki lütfen teşekkür ediyorum kardeşim, bekliyorum dedim. Bekliyorum. Alsın, bekliyorum. Almadığında seni ifşa edeceğim.
Belki bir gün siz çalarsınız, o söyler. İki parmak.
Ha o da olur. O da olur. İki parmak ben çalarım, o söylesin.
<laughs>
<laughs> Evet doğru.
Yeah, baby. I bet my love against my demons just to stay afloat. Been building a
En çok çocuğu olan ünlü isimlerin başında gelen İzzet Yıldızhan, geçen günlerde oğlu Mustafa Yıldızhan'ın saçlarını kesmişti.
Yeah, something, yeah, keep that Pace, why you take it step by step.
Ünlü sanatçı geçen hafta alışveriş çıkışı beraber görüntülendiği oğlunun da kendi saçını keseceğini açıklamıştı.
Mustafa neyin peşinde biliyor musunuz? Babacığım sen benim saçımı kestin. Sana da diyor sakalı bırakmışsın diyor. Çok uzun iyi de olmuş diyor. Gel diyor çok karizma olursun diyor. Saçını bir benim gibi yapalım. Şu an beni ikna etmiş.
İkna edebildim mi bari sizi? Öyle mi?
İkna etti. Etmiş.
Bu hafta Mustafa Yıldızhan babasının saçını kesti ve tek tek kardeşlerinin adını sayarak onların intikamını aldığını söyledi.
En başta benle başlayan bu serüven benim kardeşlerim hepsinin arasında devam etti.
Evet. Evet.
Şimdi hepsinin adına ben de senden intikam almaya geldim.
Ben kabul ettim. Beni ikna ettin.
Ben ikna ettim, sen de kabul ettin.
Tamam. Kes. Buyur. Ha.
Bu ilk darbe kendim için.
<laughs>
Tam ortadan, tam ortadan.
Allah'ım ya. Ay ne zamandır ben bu saçımı kesmemişim biliyor musun böyle?
Hoppa.
Mustafa 10 sene var değil mi?
Evet.
Tabii 10 sene net var.
Bak bu Ekrem Arın için.
Yani herkes için intikam mı var?
Herkes için.
<laughs> Peki.
Bu iki. Bu Ömer için.
Aa. Çünkü küçükken ben bunları hep böyle tıraş ediyordum. Yalan değil yani.
Tek tek erkek çocuklarının adını sayan İzzet Yıldızhan, oğlundan özellikle sakalına dokunmamasını istedi.
Saç bol, isim bol, kardeş bol çok şükür.
Bak kaç tane oldu şimdi saydıkların? Kimi saymadın?
Ben Ali Üşen, Veysel Efe'yi saymadım, Ekrem'i saydım.
Ömer'i saydın mı?
Ömer'i saydım.
İzzet'i saymadın. Hadi vur.
İzzet'i saydım. Ya ben devam ediyorum.
Kes artık.
Ben artık yok yok.
Ama sakalımı kesme. Sakalımı kesmek istemiyorum.
Yıldızhan eline ayna alıp yeni haline baktı.
Ana bakar mısın ya? Ama Mustafa çok değişik bir tarzda oldu ha iş.
Ünlü şarkıcı son olarak sosyal medyadan mesaj atıp kendisini eleştirenlere seslendi.
Bana çok kızanlar vardı. O çocuğun diyor saçını nasıl öyle kestin falan. Aa buyur şimdi çocuk da benim saçımı kesti. Buyurun.
Ama yakıştı baba, sen de şimdi şey yapma yani, acındırma yapma kendini.
Ya tamam işte güzel oldu. Ben mutlu oldum.
Duygu sömürüsü yapma. Bence güzel oldu.
Gerçekten mutlu oldum. <laughs> Güzel oldu mu? Lütfen yorum yapın ama.
Çözsün her şeyi bu beden. Aynı dağ gibi yıksan alışır.
Serdar Ortaç, İzzet Yıldızhan'a yanıt verdi.
Yani Allah kimseyi bu denli düşürmesin.
Tabii eskiye göre çok zengin değilim. Onu diyordur.
Serdar Ortaç, kısa süre aşk yaşayıp ayrıldığı Seçil Gür'le Sebepsiz Çiçek adlı şarkının klip çekimi için kamera karşısına geçti.
Çok mu yalansın güzel aşkım, oynama benle. Canım aşkım sonuna mı geldik? Nereye aşkım?
Şu an Seçil'le beraber çok güzel bir klip çekimindeyiz. Projemiz çok öncelerden başlamıştı ama bu virüs çıktıktan sonra yapamadık ve projeyi yarıda bırakmış olduk. Ona çok üzüldük. Allah'tan Seçil hemen toparladı ve klip çekimine başladık. Şarkı Seçil'in, o anlatsın.
Aranje
Aranjeyi söyleyeceğim. Sen şarkının güzelliği benim için 10 numara bir şarkı. Sebepsiz çiçek açılmıyor dedin.
dedin.
Sen, ben her gün açıyorum.
Ben her gün açıyorum, kırdığın dalımı şimdilerde elimle suluyorum.
Ünlü popçu ertesi günse Bebek'te kameralara takıldı.
Söyle de yar gelsin yanıma, fırtınalar kopsun.
Bisikletiyle tura çıkan ve kahve molası veren Ortaç, Seçil Gür'le çekmeyi planladığı klibin daha önce koronavirüs salgını nedeniyle yarım kaldığını öne sürdü.
Sağ ol.
Dün de Seçil Hanım'ın klibindeydiniz. Biz yetişemedik, geldik, sizi bulamadık.
Evet.
Güzel de birlikte bir klip olmuş. Neler söyleyeceksiniz siz?
Yarım kalmıştı proje. İyi oldu yani. Virüs araya girmişti, yapamamıştık ya.
Ünlü popçu, hiç kimseyi yarı yolda bırakmam dedi.
Onu bitirdik.
Ayrılmadan önce sözleşmiştiniz ama ayrılmanıza rağmen yine de siz destek oldunuz, sözünüzü tuttunuz.
Şimdi ikisi ayrı şeyler. O ayrı, o ayrı. Yani gönül ilişkisi başka, emek verilmiş bir proje var.
İşle aşkı karıştırmıyorsunuz mu?
O başka. Yani yarı yolda bırakmam hiçbir zaman kimseyi.
Serdar Ortaç'a Seçil Gür'ün bakışları soruldu. Ünlü popçu konuyu dağıtmak için elindeki maskeyle uğraşsa da sorudan kaçamadı.
Ama çektiğiniz bir video vardı ya birlikte. Birçok yorum geldi oraya. Seçil Hanım'ın size olan bakışları. Acaba o bakışlardan sonra dedik bir daha yeniden bir şeyler yaşanır mı? Abi harbiden o tersi neresi onun?
Ben onu anlayamadım.
Ben anlayamadım ya.
Evet.
Böyle doğru.
Olur mu lan? Şöyle. Bu, ha?
Yok, öbür taraf.
Benim dediğim gibi. Evet.
Aynen böyle. Soru havaya gitti.
Evet.
Birçok yorum geldi.
Evet.
Seçil Hanım'ın size olan bakışları biliyorduk zaten, ayrılık, aşk acısı çektiğini de biliyorduk. Acaba yeniden beraber olur musunuz?
Ya nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun abi?
Ayrıldığınızı haberlerden öğrendiğini iddia etmişti de.
Ya yok, eski konular onlar.
Serdar Bey bugün çok neşelisiniz ama böyle bir şey var içinizde.
Ne var?
<laughs> Hani gerçekten hani her gün hemen hemen görüyoruz sizi spor yaparken de sanki dünden sonra biraz
Ha. <laughs> Yok be abi. E tabi yani yarım kalmış işi tamamladık. Haftalardır kulağımdaydı şarkı. Ne zaman klip çekeriz? Aşk yaşadık. Şimdi aşk, yani ilişki bitince tekrar klibe bunu nasıl adapte edeceğiz falan hep kafamda sorular. Deli sorular.
yarım
Peki yaşadığınız aşkın da yarım kaldığını düşünüyor musunuz?
Kolayca sevemiyorum.
Kafamda deli sorular, kolayca sevemiyorum.
Seçil Gür'ü öven Ortaç, ben biraz arızalı bir adamım diyerek ayrılıktan kendisini sorumlu tuttu.
Ya Seçil süper bir kız da işte ben biraz <laughs> arızalı bir adam olduğum için olmadı.
Yarım bıraktım.
Seçil 10 numara kız yani.
Vallahi biz de görünce dedik acaba yeniden bir birliktelik olur mu? Herkes çok mutlu olurdu.
Arkadaş da olabilir yani kadınla erkek.
Güzel, süper arkadaş olabiliriz.
Yani konuşup arkadaş kalmaya mı karar verdiniz?
Hiçbir şey konuşmadık abi, işimizi bitirdik biz.
Akışına bıraktınız.
Evet.
Son dönemde yaptığı canlı yayınlarda hiç birikim olmadığını açıklayan ünlü popçu bu kez maddi durumuyla ilgili daha pozitif sözler sarf etti.
Benim kredimi, ki benim 5 milyon kredim var, Haziran'a kadar öteleyeceğim dedi borcunu. Haziran'da taksiti ödemeye başlayacağım. Yoksa bu ay ödeyemezdik yani. 120 bin lira sadece evin kredisi. Kur'an çarpsın, evliya çarpsın ki 1 lira biriktirmedim.
Durumlar nasıl? Maddi olarak durumun nasıl? Telif hakları haricinde bir gelirin var mı?
İyi iyi. İyi iyi, toparladım.
Mesela Demet Akalın'ın bir açıklaması var. Zor durumdayım tarzında.
Hı.
Sen de zor durumda mısın maddi anlamda?
Yok abi, toparladım.
Toparladım derken neler yaptınız mesela, merak ettim.
Telifler geliyor abi.
Yetiyor mu onlar peki?
Yani eski şarkıları.
Personel maaşlarını ödeyebiliyor musunuz?
Tamam.
Zorlanıyor musunuz? Biraz dertleşelim istiyorum.
Onlar da almıyorlar bazen.
Maaş veremiyorsun.
Hayır hayır. Yani para oldukça yolluyorum, onlar da bir şey demiyor.
Serdar Ortaç'a İzzet Yıldızhan'ın geçen hafta hakkında söylediği sözler hatırlatıldı.
Serdar'ın ultra lüks yaşadığını, hayatı muhteşem yaşadığını şahitlerden biriyim yani. Şimdi de çok standart bir hayatın içinde rahatsızlığı nedeniyle işlerinden, hayatından, evlilikleriyle ilgili bir sürü özel hayatında sıkıntılar oluştu. Hastalığından dolayı da haklı, en doğru o bilir. Yani Allah kimseyi bu denli düşürmesin. Doğru. Yatların, katların olsa ne yazar? Yani biraz daha ki sakin bir yüzleşmemiz lazım hayatla.
Maddi durum açılmışken İzzet Yıldızhan'ın da bir açıklaması vardı sizin için. Hani Allah bu denli kimseyi düşürmesin demiş sizin için.
Yok be, öyle bir şey.
Açıklama böyleymiş ama şimdi teyit ettirdim yine.
O şey ya, şeyden diyordur. Milyarlarım vardı. Hani tabii eskiye göre çok zengin değilim. Onu diyordur. <laughs>
Abi çok teşekkür ederim. Daha tutmuyorum.
Sağ ol.
İyi ki varsın sen.
Sen de iyi ki varsın.
İyi ki sağ olasın.
Sağ ol. Bisikletimi çalmasınlar bir de onu.
Biraz kapıya yanaştıralım istersen abi.
Serdar Ortaç'ın adını duyunca gözleri doldu.
Söylersiniz peki. Hani sonuçta ayrıldığınız zaman hala irtibat koparmamış. Siz ona destek verip şarkı o.
Güzel şeyler konuşalım bence.
Öte yandan Serdar Ortaç'la beraberliği çok kısa süren Seçil Gür, söz ve müziği kendisine ait olan Sebepsiz Çiçek şarkısının klip çekimi sırasında sorularımızı yanıtladı.
Nasılsınız öncelikle Seçil Hanım?
Çok heyecanlıyım. Biraz da endişeliyim.
Hayırlı olsun yeni şarkı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Biraz bahseder misiniz bize?
Şarkı koronadan önce aslında hayattaydı. Fakat bir dinlenme süreci oldu korona ile beraber. Bugün aslında büyük bir mücadele. Şu an yaşam savaşı verircesine Bu güzel projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Sosyal mesafe.
Sosyal mesafemizi korumaya çalışıyoruz elimizden geldiğince ama tabii ki doğal olarak ben maske kullanamıyorum.
Ha tabii.
Gür, Serdar Ortaç'la kamera karşısına geçtiği için çok heyecanlandığını söyledi.
Söz müzik benim.
Aranje kimde?
Aranje Hakan Yelbiz, Serdar Ortaç.
Evet, Serdar Bey de bizden biraz önce çıkmışlar.
Az önce evet buradaydı.
Evet. Çekimler nasıl geçti peki Serdar Bey'le? O da şarkıda çünkü hem söylüyor hem de klipte de oynadı.
Güzeldi. Çok heyecanlıydı. Yani ben çok heyecanlıydım tabii ki. Çok güzel. Güzel geçti. Yani yapılandıramadığımız bir projeydi. Aklımızda olan bir projeydi. Dediğim gibi korona hepimizi dağıttı birazcık. İşte biraz da böyle normalleşme bize biraz umut verdi. Hemen dedik biz de işlerimize koyulalım.
Seçil Gür'ün konu Serdar Ortaç'la ayrılığına gelince gözlerinin dolduğu görüldü.
Ayrılık ertesine yine de verilmiş sözleri tutmak.
Gerçekten öyle.
Evet, onun için neler söylersiniz peki? Hani sonuçta ayrıldığınız ama hala irtibat koparmamış. Siz ona destek verip şarkı o.
Güzel şeyler konuşalım bence. Eskilere dönmeyelim bugün.
Yok, dönmek için değil aslında hani.
<laughs>
Çok güzel bir şarkı kliplendiriliyor. Hani Serdar Bey'le ayrılık sürecinden önce yapılmış bir şeydi.
Evet.
Ama ayrılmanıza rağmen bu süreçte evet yalnız bırakmadı.
Dostluğumuz baki, evet. Her zaman.
Acaba dedik hani yeniden bir beraberlik olur mu ikinizde? Çünkü yalnızsınız. Birbirinizi unutamadığınızı düşünüyoruz biz. Çünkü konuşunca hemen gözleriniz doldu sanki.
Yok. <laughs> Güzel şeyler konuşalım bence.
Mi? Tamam.
Güzel şarkıcının dövmeleri de dikkat çekti.
Bu arada dikkatimi çekti. Dövmelerde özel bir anlam var mı?
Evet, hepsinin bir anlamı var.
En anlamlısı hangisi sizin için?
Bu ve bu.
Ne ifade ediyor?
Bu mea culpa, benim suçum demek. Bu self-made, kendi emeğimle demek. Bu kardelen çiçeği güneşe aşık olur ve gördüğü anda ölür. Tek gün yaşar. Balans, hayatta dengeye çok önem veriyorum.
Oradaki kardelen ölmüş sanki.
Evet, evet güneşi gördü.
Güneşi mi gördü? <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.